Nebi abimle yine balığa gidiyoruz. Ne diyorsun Nebi abi? Perch sezonunu kapatmaya gidiyoruz.
Evet, sezon finali yapmaya gidiyoruz.
Bakalım, soğuk biraz Ankara bugün. Ne yapacağız, neler olacak? Bizimle kalın. Evet, dereceye bakalım. Eksi 3,5 derece. Nebi abi niye geldik biz şimdi bu saatte?
Akılsızlığımızdan.
Bir yerler parlıyor.
Şimdi Temmuz'da, Ağustos'ta olsaydık görürdük balıkları şap şap şap.
Aynen, hava da soğukmuş Nebi abi. Nebi abi çok vahşi bakıyorsun suya doğru. Hayırlısı inşallah. Nebi abi rast gelsin. Bu ne soğuk ya.
Aynen.
Bu yerdeki kırağı falan. Şimdi indireceğiz bakalım kuşu. Ne diyorsun Nebi abi, ne yapacağız bugün?
İnşallah güzel bir av geçiririz.
Şu avcılara baksana. <laughs> Hadi ben rast gelsin.
Rast gelsin.
Günaydın Nebi abi.
Günaydın Gökhan'cığım.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
İp donuyor ya. Şuna
Kendimiz donmazsak iyi. Hiç uğraşma, suya sok.
Halkalar donuyor.
Yani suya sokunca çözülüyor Allah'tan.
Sonra yine donuyor.
Silkele.
Nebi abi de tık yok. Ben 8-10 tane yakaladım.
Sen ustasın, yakalarsın.
Tabii. İlk balığımız geliyor. Nebi abi tuttu. Allah. Güzel güzel. Uf Nebi abi. Bu ne? Çok güzel boy. Çok güzel boy. Helal. Siftah yaptın abi.
Ben bir... Hadi git. Bak kokla bir.
Mis mis.
Hadi oğlum git.
Sen şeker istemiyorsun değil mi abi?
İstemiyorum.
Senin hiç kötü alışkanlığın yok mu Nebi abi? <laughs> He?
Balık tutmak.
Ay.
20 yıla yakın sigara içtim işte.
Oha 20 yıl içtin mi abi sen?
18, 19 falan içtim galiba.
Oha. Abi sen 20 sene içip sigarayı var ya iyi bırakmışsın ha.
Aşağı yukarı.
Yemin ediyorum sana bak 20 sene.
Ya yok ya, tam hatırlamıyorum ama 20'ye yakın kabaca. Belki 17'dir, 18'dir.
Yani 20, 15 yani 15 bile olabilir.
He. 15 garanti. Garanti.
15 bile çok yüksek yani.
Garanti. Bir paketten az olmamak şartıyla.
Nebi abi.
Bazen 1,5, 2. Hatta son zamanlar tütün sarıyordum böyle sert, sürt bir tütün.
Gubar.
Harika.
Nebi abi sende var ya tam gubarcı tipi var. Gubarcı bunlar.
Enişte.
<laughs> Enişte.
Yapıştır Nebi Başkan.
Gökhan sete de çok yakınmışız burada.
He?
Sete de çok yakınmışız burada.
Harbi mi?
He, baksana.
Bakamıyorum şimdi.
Araba kadar yani araba.
Altımız 2 metreymiş. Kayalıklar uzanıyor ya.
Maketi takmayalım bak açığa mı gitsin?
Hı.
Bizden ürktüler herhalde.
Abi kralsın.
İşte abi. Delmem lazım. Ana. Gitti mi?
Gitti gitti.
Gitti mi? Tamam. Şurada iğne duruyor.
Kaçmış.
Biraz şişmişti ama.
Fotoğraf çektirmedik Nebi abi.
Kaydık yine.
Kaydı kaydı. Ne? Aldım zaten.
Ciddi mi? Bu? Tık. Nerede aldın kral?
Teknenin yanında.
Balığını bir göster. Küçük müçük ama idare eder. Rastgele.
Kirletti. Heh, gitti.
Nebi abi kameraya bir poz verir misin?
Aldı. Unutma. Hepsi iyi bu. Şu. Bu biraz güçlü bastı.
Olsun olsun. Hiç yoktan iyidir.
Evet.
At çapayı abi.
Evet. Abi geriye götür istersen bizi. Balık mı?
Balık da kurtuldu herhalde. Yo, balıkmış. Of, boşaldı. Boşal oğlum.
Yalnız teknenin burnunu ters çevirirse. Yoksa bizi böyle götürür.
Alıyoruz alıyoruz kaybediyoruz. Buluyoruz buluyoruz kaybediyoruz. Şşt. Nebi sen ölmez misin?
Buradan olabilir mi?
Elime taktım.
Ha, eline mi çekmiş? Pislik yapmış.
Kakış yaptı.
Bunun kalaması da ne kadar sıkılıymış abi. Balığın vurduğunu anlamıyor. Nebi Star, Nebi Star geliyor bir perchingo. Tabii abi. Ne var? Hemen at aşağı. Hemen bu şişti bak ha.
Hadi
Yine otumuza batmasın da ne var abi.
Batarsa çıkaramayız vallahi, koca çuvaldız. Az şöyle uzak tut da iri gözüksün.
Hadi bakalım git oğlum. Aha.
Kepçeleyeyim mi?
Yok, bakayım. Onu niye böyle?
Yandan mı dolandı? Aldı. Yandan yandan. Şey, halamı alınca <laughs> bayağı iri zannettim.
Tit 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 tit. Ben de iri zannettim çünkü ağır geldi.
Yok, kirletmesin.
Ve Nebi Star. Evet, gözüne hiçbir zarar vermeden Nebi abi. Çok güzel bir şekilde helal olsun. Bir cerrah gibi.
Al dostum balığını. <laughs>
Tabi bakıyoruz. Aç bakayım ağzını. Ağzını da açmıyor.
Tamam, ben bırakayım sen için.
Neyse sen bırak abi, ağzını açmadı o.
Hadi git bakalım.
Rastgele küçük kuş.
Nebi abi. Nasıl geçti av abi? Ne diyorsun?
Fena değil.
Ben çekeyim Nebi abi. Gel Nebi abi. Güzel bir av oldu. Son perch kapanışını yaptık. Nebi abimle şov yaptı.
Estağfurullah.
Ramazan geliyor şimdi. Balık malık işleri Ramazan'da biraz zor. Bakalım Ramazan'dan sonra sizi neler bekliyor değil mi Nebi abi?
Aynen.
<laughs> Nebi abinin şovlarını bekleyin.
Hep başımıza bir iş geliyor.
Aynen, hep başımıza bir iş geliyor. Rast gelsin diyoruz.
Neyse ki bugün de kazasız belasız günümüzü bitirdik.
Evet, güzel bir gün oldu bugün. İnanılmaz çok balık tutmasak da 10-15 tane tuttuk diyebiliriz işte. Ufak tefek saldık hepsinde. Eğlendik. Ramazan'a mutlu şekilde gireceğiz bakalım. Bir ay falan balık yok. Hepsi yasak. Rast gelsin. Sağ olun. Hepinize teşekkür ederiz izlediğiniz için.